Lütfen hanımefendi.
Tamam.
Ben Çağdaş'a bilmiyorum artık.
Lütfen haydi.
Buradakilerin hepsi anne. Ben de
Hadi bir şiir oku hadi. Şimdi Neşet, Neşet Baba'nın bir sözü var.
Hadi oku canım benim, hadi güzel.
Akortu bozuk saz kulağa zararlıdır der yani. Onun için ben akort yapıp çalayım.
Analar çileyle büyütür bizi. İncitip gönlünü kırmayın derim. Bizler için yanar yüreği özü. Hassas yüreğini yormayın derim, yormayın derim. Anadır, atadır, karşı durulmaz. Verirsek sevgiyi, ana yorulmaz. Anaya, babaya sual sorulmaz. Kırılır kalbi, sormayın derim, sormayın derim.
Ağzına sağlık.
Anamız yuvada yıkılmaz direk. Sevgiyle gönlüne girmemiz gerek. Görmese bizleri daralır yürek. Anayı yürekten vurmayın derim, vurmayın derim. Tevriz'im ben, sevgi kattım sözlere. Ananın duası yeter bizlere. Benim tavsiyemdir dostlar sizlere. Emeğini, emeğini boşa vermeyin derim dostlar, vermeyin derim.
Eyvallah. Yüreğine sağlık.
Evet.
Canım benim. Ağzına sağlık.
Teşekkür ederim. Bu arada bu kitabı Tevriz ablamıza aittir.
Ne kadar güzel. Canım.
Ee, yaşam kaynağımız.
Siz nerelisiniz?
Kırıkkale.
Kırıkkale. Kırıkkale'den böyle çıkarmış şair kız.
Çıkmış işte.
Çok enteresan. Kırıkkale'li olamazsın sen.
Belki olmuşumdur.
Dermiş.
Evet, bu arada kardeşimizden yine bir e, eser dinleyelim bakalım.
Bravo. Canım benim.
Dağlar denizler, dağlar denizler, diyorum öper, sen gel diyorsun.
Bulamam diyorum
Öper, sen bul diyorsun, sen bul diyorsun.
Bulamam diyorum canım, sen bul diyorsun, sen bul diyorsun.
Hala basmakta canım. Sen niye aradın mı? Canım yapacak. Ben aradım mı?
Sanma bu sevgimiz sence yaygara, sence yaygara. Ne dertler bıraktı öf, hep sıra sıra. Sen yoksun ya öyle ıssız Ankara, sensiz Ankara. Duramam diyorum öf öf, sen dur diyorsun, sen dur diyorsun. Duramam diyorum öf öf, sen dur diyorsun, sen dur diyorsun. Kızıl tohumda bahar yazımı, bahar yazımı. Hangi kalem yazmış öf öf benim yazımı? Dert ortağım olan dertli sazımı, dertli sazımı. Çalamam diyorum öf öf, sen çal diyorsun, sen çal diyorsun. Çalamam diyorum öf öf, sen çal diyorsun, sen çal diyorsun.
Yüreğine sağlık.
Evet, ağzına yüreğine sağlık.
Kardeşim, teşekkür ederiz.
Ne güzel bir ses ya vallahi.
Çok güzel bir eser. Ses de güzel. Evet, Candaş Ozan'ım.
Bir eser daha dinleyelim mi yoksa zamanımız bitti mi?
Şimdi arkadaşlar,
Buyurun efendim.
benim ismim Veysel. Çağdaş olma nedenim Sivaslı Aşık Veysel, biliyorsunuz. Ben şimdi türkünün sonunda Veysel deyince dinleyenler diyordu ki Allah rahmet etsin, kendi gitti eserleri kaldı diyordu. Çağdaş'ı o yüzden ben kullandım. Şimdi Aşık Veysel öldüğünde herkes bir şey söyledi. Ben de dedim ki eserler bıraktın tatlı, kimi yaya kimi atlı. Sen Sivaslı ben Tokatlı. Sazım ile meliyorum, sen gittin ben geliyorum demiştim. Şimdi Aşık Veysel köyde yaşadığı için harika bir eser yazmış. Benim sadık yarım kara topraktır. Şimdi dünya edebiyatına giren bir eser. Ben de dedim ki Sivaslı Veysel toprağı yazmış, Tokatlı Veysel olarak ben de suyu yazacağım dedim. Şimdi yaşamda dört tane olmazsa olmazımız var. Toprak, su, ateş, hava. Doğru mu hocam? Ee, şimdi buna bir de skeç yapmıştım. Ee, internette var bu. Şimdi bir bitki susuz kaldığında biliyorsunuz soluyor, yapraklarını bırakıyor. Suyu verdiğiniz zaman da ne yapıyor? Diriliyor, canlanıyor. Ben bunu sahnede uyguladım. Şimdi uzatmayayım. Sen olmazsan yaşam olmaz bilesin. Kirlenirsen hastalıksın, çilesin. Cansıza can verir şırıltın sesin. Nasıl anlatayım su seni seni. Yağmur yağmayınca toprak yarılır. Gül boynunu büker, çimen darılır. Yaşamak isteyen sana sarılır. Nasıl anlatayım su seni seni. Bazen sıcak olup yandıran sensin. Yangında ateşi söndüren sensin. Değirmende çarkı döndüren sensin. Nasıl anlatayım su seni seni. Pislik döktüm, tiksinmeden götürdüm. Hastalığı aldın, şifa getirdin. Can verdin toprağa, bitki bitirdin. Nasıl anlatayım su seni seni. Fene baraj oldun, enerji verdin. Her geçtiğin yere bir halı serdin. Bu kadar comartsın, bilmem ne yerdin. Nasıl anlatayım su seni seni. Bahar aylarında olursun başka. Kar olur erirsin gelirsin aşka. Her zaman bol miktar bulunsan keşke. Nasıl anlatayım su seni seni.
Engel tanımazsın, dağlar aşarsın. Bazen efkarlanır, bazen coşarsın. Sele dönüşünce yolun şaşarsın. Nasıl anlatayım su seni seni? Bazı çıktın gökyüzünün arşına, bazı indin yeryüzünün marşına. Deniz oldun, balık doldu çarşına. Nasıl anlatayım su seni seni? Bedenimde sensin, canımda sensin, damarımda sensin, kanımda sensin. Önüm senle başlar, ana rahminde sudayız. Sonum da sensin, teneşirde de suyla yıkıyorlar. Nasıl anlatayım su seni seni? Bulanır, durulur, akar gidersin. Bağ ile bahçeyi yıkar gidersin. Çağdaşı Veysel'i peşine takar gidersin. Nasıl anlatayım su seni seni?
Evet, ağzına yüreğine sağlık.